Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hızlı bir şekilde patates kızartması nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Önce patateslerimizin kabuklarını şu şekilde soyduk. Sonrasında patateslerimizi patates dilimleme aparatımızdan hızlıca geçiriyoruz. Geçirdikten sonra güzelce yıkayacağız ki nişastasından tamamen arınsın, çıtır patateslerimiz olsun. Bu yüzden süzgecimizi kullanıyoruz. Patateslerimizi soyma işlemi sırasında uygun bir tavamıza sıvı yağımızı ekleyip kızdırmaya başladık. Şimdi patateslerimizi güzelce yıkıyoruz. Evet arkadaşlar, yağımız kızmış. Artık yavaşça patateslerimizi koyduk. Üzerine yağ sızdırmamızı kapatıyoruz ki ortalık kirlenmesin. Altı gür ateşte yanması gerekiyor arkadaşlar. Ara ara karıştırarak kontrol edeceğiz. Yaklaşık 15 dakikada patateslerimiz pişecek. Arkadaşlar, patateslerimiz bu şekilde kızarmaya başladıktan sonra bu aşamada tuzunu ilave ediyorum. Damak tadınıza göre nasıl seviyorsanız o şekilde ilave edebilirsiniz. Bir 5 dakika sonra patateslerimi servis tabağıma alacağım. Arkadaşlar, patateslerimiz hazır. Şu şekilde kağıt havlu serdiğim servis tabağına patateslerimi alıyorum. Kağıt sermemin sebebi fazla olan yağı çekip zararı aza indirmek. Patatesimiz hazır arkadaşlar. Yoğurtla servis yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.